Herkese merhaba, ben Doktor Burak. Bugün e, tıpta kariyer tercihiyle ilgili Doktor Gülbahar ile beraberiz. Gülbahar hoş geldin. Bize kendini tanıtabilir misin?
Merhaba, ben Gülbahar. Ee, Romanya'dan mezun oldum. Ee, Türkiye'de belli bir süre kaldım vizeden dolayı. Sonrasında Almanya'da e, kariyer hayatıma devam etmeye karar verdim ve sonunda buradayım. Şu anda dahiliyede çalışıyorum. Dahiliyede birinci sene asistanıyım. Fakat daha önce bir senelik bir cerrahi geçmişim de var Almanya'da. Toplamda bir buçuk senelik, e, bir buçuk seneden fazla Almanya'da yaşıyorum. Aprobatsionumu aldım ve şu anda asistan olarak e, uzmanlığıma başlamış durumdayım.
Peki Almanya'da nasıl iş bulunur? E, siz nasıl bulundunuz? Kendi süreçlerinizden biraz bahsettiniz. Benim işten kastım bir yere asistan olarak girmek. Hani bir hospitasyon gibi gözlemcilikten ziyade e, kalıcı bir iş nasıl bulunur?
Hı hı. Hepsini denedim, bütün <laughs> yöntemleri denedim. Aslında herkese de bunu tavsiye ediyorum. Olabildiği kadar bütün yöntemleri denesinler. Çünkü bazen e, deneme yanılma yöntemiyle güzel hayat tecrübeleri edinebiliyoruz. E, ben mesela e, uzaktan da başvurularımı yapmıştım Türkiye'deyken. E, çok fazla olumlu cevap alamıyordum Türkiye üzerinden yaptığım başvurularda. Ama firmalar var Almanya'da, Alman firmaları, işte hastaneden ücreti alan ama sadece asistan bulmaya yardımcı olan. Ee, tabii hepsinin sözleşme süreçleri farklı. Ee, ama hiçbir karşılık, yani asistan hekimden hiçbir karşılık almadan sadece hastane üzerinden devralan firmalarla belki çalışılabilir diye düşünüyorum. Ee, onlar bana birkaç tane bulmuşlardı Türkiye üzerinden. Ya da tanıdık aracılığıyla bulunabiliyor ya da bireysel başvurularla bu yapılabiliyor. Ben tanıdık aracılığıyla da iş buldum. Bireysel de kendim başvurduğumda iş buldum. E, firma <laughs> üzerinden başvurduğumda aynı şekilde iş buldum. Yani e, bu tamamen birazcık başvuru mektubunuzu nasıl hazırladığınızla alakalı. Ve orada gerçekten isteniyor mu? Asistan açığı var mı? Yok mu? Ee, inisiyatif Bewerbunglarımı da yolladım. İnisiyatif Bewerbunglarda pek olumlu cevaplar alamıyordum. Çünkü e, açıkta yerleri yoktu zaten. Ee, ve aktüel dediğimiz, yani son hazırlanan C V'nize göre bir e, veri elde edemedikleri için gelecek seneye ya da iki sene sonraya durumu atamıyorlardı. Direkt olumsuz cevap veriyorlardı ki siz bir daha başvurun, kendinizi hatırlatın diye. <laughs> Yani e, her yöntemle iş bulunabilir. E, firmalar daha çok iş bulabiliyorlar. Eğer ki Berufserlaubnisiniz ya da aprobasyonunuz varsa. E, çünkü onlar belirli özel hastanelerle çalışabiliyorlar. Özel derken hani özel hastane değil, belirli hastanelerle çalışabiliyorlar. Sürekli çalıştıkları hastaneler var.
Ee, ve iş ilanı verilmeden önce direkt onlara haber veriliyor. Bu yüzden de onlar daha hızlı bir şekilde e, asistan oraya eleman bulabiliyorlar. Bu da bir güzel bir çözüm olabilir. Tek sıkıntı şunu fark ettim. Hani eğer ki beğenmiyorsanız bir, hani bir firma size şey gönderdi, iş ilanı gönderdi. Burada bir açık var, başvurmak ister misiniz? Ee, gerçekten beğenmediyseniz başvurmayın. Beğendiyseniz başvurun. Çünkü firmalar bu defa size olan özgüven şeyini, e, güvenini kaybediyorlar. Eğer ki başvurdunuz, tamam dediniz, sonra iş görüşmesine gitmediniz. O zaman birazcık durum farklı olabiliyor. Ya da iş görüşmesine gittiniz, ya sözleşme hoşuma gitmedi deyip şey yaptığınızda biraz farklı yaklaşabiliyor firmalar. Yani kendi tecrübem de böyle olmuştu. Sözleşme hoşuma gitmemişti. Kabul etmemiştim o yüzden de. Ama kendi başvurularımda durum biraz daha e, güzel ilerliyordu. Yani daha özgüvenli oluyorsunuz. Firmadan bağımsızsınız çünkü. Ay o kırılacak mı, olacak mı, <laughs> oldu mu diye böyle pek detaylara girmiyorsunuz. E, kendiniz başvurduğunuzda, Aa, hastaneyi beğendim, oldu. Beğenmedim, ya ben başka bir teklif aldım diyerekten red verebiliyorsunuz karşı tarafa. E, tanıdık aracılığıyla da şöyle olabiliyor. Onu da söyleyeyim. Bunun da farklı yöntemleri var. Ee, bazen hastane o tanıdığa, işte hastanede ha- hali hazırda çalışan kişiye ücret de verebiliyor eleman bulduğu için. Ya da yani ücret derken bir hediye maksatlı, işte bizi daha fazla masraftan kurtardınız <laughs> gibisinden bir teşekkür gibi bir şey olmuş oluyor. Ee, ama tanıdık aracılığıyla biraz daha sağlam iş bulunabiliyor açıkçası. Ee, yani en sağlam işlerden bir tanesi diyebilirim. Çünkü birisi size kefil oluyor. Ee, çoğunlukla Almanya'da işte şöyle bir şey var, işte biz Türk'üz ve Türklerden yardım istiyoruz. Kimse bize yardım etmiyor. Aslında durum öyle değil. Sizi çok fazla tanımıyorlar ve size kefil olmak istemiyorlar tanımadıkları için. Çünkü herhangi birisi geldiğinde, bir yanlış yaptığında karşı taraf da onu temsil ediyor. Bu yüzden de biraz daha uzak durmak isteyebiliyorlar bu süreçte. Yani referans gibi düşünebiliriz. Ee, sonrasında ise karşı tarafın itibarı biraz daha düşüyor bu süreçte. Eğer karşı taraf yanlış ya da farklı bir şey yaptıysa. Bundan kaynaklı birazcık uzak duruyorlar bu tarz şeylerden. Ee, ama arkadaşlar aracılığıyla biraz e, daha rahat bulunabilir diye düşünüyorum iş.
İş başvurusu yapılacak yerler genel olarak nereler oluyor? Mesela biz Türkiye'den e, işte bir üniversite hastanesi tarzını biliyoruz. Bir eğitim araştırma hastanesi tarzını biliyoruz. Ya da özel hastane tarzını biliyoruz. Almanya'da buna benzer nasıl hastaneler var? Çokça duyduğumuz işte reha klinikleri ya da muayenehaneler ya da devletin kendi hastaneleri var mı? Bütün hepsi özel hastane mi? Bütün hepsi özel kuruluşlar mı? İş başvurusu yapacağımız yerler.
Yani iş başvurusu yaparken benim ilk başta tavsiyem şu olurdu, e, olabildiğince büyük hastanelerden uzak durulması. Çünkü yenisiniz, e, dile çok hakim değilsiniz ve büyük hastaneler biraz sizi yorar. Yani yapamayacağınızdan değil, fakat e, zaten Türkiye'de belirli şartlardan uzak durmak için geliyorsunuz. Hemen aynı şartları da orada yaşamak bana mantıklı gelmiyor. Bu benim fikrim. Ama başlanabilir mi? Evet, üniversite hastanesinde başlayanlar da var. Ee, büyük hastanelerde başlayanlar da var. Şöyle anlatayım. Akut e, klinikler var Almanya'da. Üniversite hastaneleri var e, ve reha klinikler var. E, Praxis denilen muayenehaneler var. Özel hastaneler var. Özel hastanelerin akut klinikleri ve reha klinikleri var. E, bu şekilde yayılmış durumda. Hani organizasyon böyle Almanya'da. Az buçuk anlatabileceğim kadar özet olarak. Ee, üniversite hastaneleri, büyük hastaneler, hemen hemen birçok şey var. Bildiğiniz üzere <laughs> Türkiye'de de olduğu gibi. Ee, birçok bölüm var, birçok araştırma işleri var. Ee, sonuçta bir eğitim veriyorlar. Akut hastanelerde e, eğitim hastaneleri var, üniversitelere bağlı ve bunlar bölge bölge değişebiliyor. Aynı şehirde olmak zorunda değil. Mesela benim şu anda çalıştığım yer bir eğitim ve araştırma hastanesi. Bir şey olduğunda biz e, Göttingen'de üniversite hastanesine sevk ediyoruz, yönlendiriyoruz. E, ve öğrenciler bize geliyorlar, Praktisches Jahr yani internlik için. Biz de aynı zamanda onlara eğitim vermiş oluyoruz. Stajlarını biz de tamamlayabiliyorlar. Ya da tamamen hani ayrı bir akut klinik var. Hani Lehrkrankenhaus eğitim hastanesi olmayan. Ee, özel hastaneler var. İsimleri çok duyulan Asklepios gibi, Helios gibi. Ee, onların ücretlendirmeleri birazcık daha farklı olmuş oluyor. Aynı zamanda işte reha klinikler var. Ee, reha kliniklerde de e, ameliyat sonrası hastaların e, bakım ve gözlemlerinin yapıldığı, hastayı daha çok mobilize edebilmek için, e, hayat standartlarını ve kalitesini yükseltebilmek için ya da sadece işte ameliyat sonrası değil, ağır bir hastalığı var, kanser hastalığı var ya da ağır psikolojik bir hastalığı var, rahatsızlığı var. E, Onları, onu terapi uzun süre içerisinde, uzun vadede terapi edebilmek için ya da tedavi edebilmek için yüzde yüz tedavi edilemeyebiliyor. Ee, ama en azından yaşam kalitesini birazcık daha arttırabiliyorlar hastaların. Yani reha klinikler aslında burada güzel bir rol oynuyor bence. <laughs> Ee, çünkü bir hastaya nereden baksanız bir bir aylık minimum bir süreç veriliyor ve o hasta orada bir otel odasında kalıyor gibi hem yüzmesini yapabiliyor bazen, hani hastaneden hastaneye değişebiliyor, hem jimnastiğini yapabiliyor. Eğer ki işte postoperatifse yapılabilecek bazı hareketler var, onu işte fizyoterapistlerle beraber yapabiliyorlar. Sadece yapılmayan tek şey reha kliniklerde mesela invaziv girişimler yapamıyorsunuz. Şok denilen bir oda var. Yani acil bakım ünitesi de diyebiliriz. Yani yoğun bakım değil ama acil müdahale ünitesi diyebiliriz ona. Ee, herhangi bir kalp rahatsızlığı oldu, kalp e, rahatsızlığı olduğunda ya da herhangi bir alerjik reaksiyon gösterdiğinde, e, solunumu durmaya yönelik bir e, yaklaşım ilerlediğinde hastayı entübe edemiyorsunuz. E, bundan kaynaklı bu tarz şeyler yapılamıyor. Yani diyelim ki işte eklem arası enjeksiyonlar yapılamıyor. Ve şöyle söyleyeyim, e, bu hastanelerde başvuru yapılırken benim önerim sadece reha değil, yani reha'ya yöneliyorlar. E, çünkü reha kliniklerde asistan ihtiyacı daha fazla ve nöbet çok fazla ağır geçmiyor. Yani akut kliniklerdeki gibi değil, sorumluluk çok fazla yok. O yüzden biraz daha güven e, alındıktan sonra e, nöbet tutturabiliyorlar Berufserlaubnis'te olan e, asistanlara. Bundan kaynaklı iş bulma olasılığı daha yüksek olabiliyor. Ama akut kliniklerde mümkün mü? Mümkün. Akutlarda beklenilen şey en kısa sürede sizden nöbet tutabiliyor olmanız. Ve e, muayenehaneler birazcık daha farklı praksisler. Orada da eğitim verilebiliyor ama sınırlı sürede, sürede eğitim verilebiliyor. İşte bir seneden tutun, altı aydan tutun, üç seneye kadar devam edilebiliyor. Mesela aile hekimliği için üç senelik bir praksis, e, ambulant dedikleri ayakta bakım e, süresini orada tamamlayabiliyorsunuz. Geri kalan iki senesini de e, hastanede devam ettirmeniz gerekiyor.
Peki ön başvurudan e, kabul aldınız. Bir iş görüşmesine gidiyorsunuz. İş görüşmesinde hani ne soruyorlar size, ne konuşuluyor genel olarak? Yani mesleki bilginiz mi yoksa sizin kişiliğinize yönelik sorular mı soruyorlar?
Ee, iş görüşmesinde çoğunlukla kişisel sorular soruluyor. Yani neden bu bölümü istediğin, neden Almanya, işte neden bu hastane, neden bu e, Bundesland yani eyalet, neden e, bu bölge, e, bunları sorabiliyorlar. Bunlar açık ve net. E, gelecekle alakalı planlarınızın ne olduğunu sorabiliyorlar. E, mesela bir yerde daha önce tecrübeniz ve deneyiminiz vardı e, ve sonrasında başka bir bölüm, yani hiç alakası olmayan bir bölüme geçeceksiniz. O zaman neden bu bölümü değiştirdiniz? Neden şimdi bunu yapmak istiyorsunuz? E, gibisinden sorular soruyorlar. Burada amaç şu, e, sizin orada kalıcı mı, geçici mi olduğunuzu öğrenmek. Yani e, siz oraya şöyle bir izlenim verirseniz, evet ben sizle beraber devam edeceğim izlenimi verirseniz biraz daha avantajlı olabiliyor. Ee, ama dürüst olmak her zaman için de iyidir. O zaman yani dürüstlük de gerçekten çok büyük bir pozitif e, artı kazandırabiliyor. Ee, kısa süreli diyebilirsiniz ki benim şu şu süreçten dolayı buna ihtiyacım var. Ee, ve bu yüzden de bir senelik, altı aylık ya da herhangi bir süreç için iki senelik de olabilir bu. Kişinin kendi durumuna bağlı. Burada devam etmek istiyorum ya da burada çalışmak istiyorum, deneyim kazanmak istiyorum gibi yaklaşım da bazen gerçekten çok güzel sonuçlar verebiliyor. En azından <laughs> ben de öyle olmuştu. Dediğim gibi bütün şeyleri denediğim için e, az çok <laughs> biliyorum bu şeylerde.
Peki siz şu anda hangi bölümde çalışıyorsunuz? Bir de bir günlük rutininizden bahsedebilir misiniz? Sabah kaçta geliyorsunuz, akşam kaçta çıkıyorsunuz? Gün içinde yaptığınız işler, işte dosya, order, gözlem, hasta vizitleri vesaire.
Ben şu anda ikinci ayımdayım, dahiliyedeyim, e, geriatri bölümündeyim. altı ay burada rotasyon olarak geriatride kalacağım. Sonrasında muhtemelen ya pulmoya gönderecekler ya da kardiyolojiye gönderecekler ki muhtemelen kardiyoloji olur diye tahmin ediyorum. Daha öncesinde de cerrahideydim. Genel cerrahi ve ortopedi e, yapmıştım. Aynı zamanda travmatolojiyi de beraberinde götürmüştüm. Sabah sekizde başlıyoruz. Akşam on altı otuzda e, bitiriyoruz. Bir yarım saatlik ya da bir saatlik bir aramız var. Ee, ama aslında yasal olarak var ama yapmaya da bilirsiniz, yapabilirsiniz. O süreci daha önce daha sonra artık iş durumuna göre kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ama on iki ila bir arasında herhangi bir süreçte e, gidip yemeğinizi, öğle yemeğinizi yiyebiliyorsunuz.
Ee, sabah sekizde başlıyorum ama sekiz ellide bizim sabah toplantımız oluyor. Ee, sekiz elliye kadar hızlı bir şekilde serviste yeni kimler var, kimler gelmiş, kaç tane hastam var, ee, yeni olanların bilgilerini hemen çıkartıp listeyi oluşturup e, hemen hemşire odasına gidip kan alınması gerekiyorsa, damar yolu açılması gerekiyorsa ki hasta eğer ki e, hızlı bir müdahaleye ihtiyacı varsa, işte antibiyotik terapisi alıyor ve geçmeme, saatinin geçmemesi gerekiyorsa hemen hızlı bir şekilde onu müdahale ediyorum. E, çıkmış olan bir sonradan gelen labor değerleri oluyor. Şehir dışına gönderdiğimiz, başka bir büyük kliniğe gönderdiğimiz bazı testler var. Mesela korona testlerinin P C R'ı oradan geliyor bize. Ya da işte farklı vitamin e, değerlerini biz oradan bakıyoruz. Ya da herhangi bir urin kültürüne baktığımızda e, ya da kan kültürünün değerleri oradan bize geliyor. Onlar da e, kağıtlar halinde bizim e, kendi şeyimizde yer alıyor. Asistanların kısmında yer alıyor. Onları kontrol ediyorum hızlıca. Eğer yapılması gerekiyorsa, yapabileceğim bir müdahale ise hemen hızlı bir şekilde onu yapıyorum. sekiz ellide toplantıya başlıyoruz. Yaklaşık yarım saat sürebiliyor, değişiyor. Bütün servisteki bilgiyi gece boyunca neler yaşandıysa hemşire anlatıyor. Fizyoterapistler de aynı şekilde. Çünkü geriatride şöyle bir şey var. Normalde akut klinikler çok fazla geriatri bölümü olmuyor. Akut reha e, ya da reha şeklinde olabiliyor. Biraz karışık gelebilir bu süreç ama biz de e, benim şu anki hastanemde Frühreha, yani maksimum on beş günlüğe kadar bir e, kısa e, terapi uygulanabiliyor. E, bunlar anlatılıyor. İşte kimler ne zaman, nasıl, işte ne yaptı, ne kadar kalacak, bugün kim gidiyor, işte e, herhangi bir e, yapılması gereken bir şey var mı? Bunları kısa bir şekilde tartışıyoruz, e, bilgi ediniyoruz. Sonrasında vizite başlıyorum. E, çoğunlukla yani ilk başlarda şefle başlamıştım. Şefle beraber vizit yapıyordum. Çünkü e, benim uzmanım gelmemişti, tatildeydi. Sonra uzmanım geldikten sonra haftada iki gün uzmanla beraber yapıyorum. Haftanın bir günü şefle beraber yapıyorum. Ama sanırım bana güvendikleri için olsa gerek son zamanlarda tek başıma <laughs> yapıyorum. Yani e, son zamanlarda vizitlerimi tek başıma ilerliyorum. E, tek başıma yaparken de hastalarla konuşmak gerçekten çok önemli bir detay içeriyor. Çünkü yaşlı hastalar hem demans hastaları olabiliyor, hem psikolojik olarak kendilerini iyi hissetmeyen hastalar olabiliyor. Hem de e, operasyon sonrası gelmiş, işte e, kalça protezi olmuş ve psikolojik olarak kendisini yıpranmış olarak hissedebiliyor.
Ve o hasta ya da işte kardiyal bir problemi var, kardiyolojiden gelmiş ve onun şokunu hala atlatamamış hastalar olabiliyor. Onları vizit sırasında rahatlatmanız gerekiyor. Soruyorlar işte ne yapılacak, ne olacak, işte ölecek miyim, <laughs> kalacak mıyım diye söyleyebilirim basit anlamda. Ee, ya da niye burada kalıyorum, işte neden bunu yapıyorsunuz, neden bana bunu veriyorsunuz? Şimdi ayağım şişti ya da işte ülserim var, bası ülserim var, ben bunu ne, ne yapabilirim? Ee, işte şeker hastası, işte şekerim bugün çok yüksek çıktı. <laughs> Ee, yani çok mu kötü ya da çok mu düştü? Bunları çok fazla soruyorlar. İşte neden e, şekere on altı değil de on iki veriyorsunuz e, gibisinden bayağı sorular soruyorlar. O yüzden vizit birazcık uzun sürüyor bizde. Yani dokuzda başladığım, yok dokuz buçuk, on diyelim. onda başladığım bir viziti on ikide bitirebiliyorum on beş hastada. Öyle söyleyebilirim özetle. Burada o yüzden Almanca gerçekten önemli bir yer kaplıyor. Yani Almancanız iyiyse e, o zaman işi biraz daha hızlı halledebiliyorsunuz ve şefler, işte uzmanlar size güvenip işi verebiliyorlar. E, ve hastaları rahatlatabiliyor olmanız, hastadan size olumlu dönüş geliyor olmasını istiyorlar. Çünkü Almanya'da biraz şikayet meseleleri olabiliyor. İşte bana iyi davranmadı, bana yanlış bilgi verdi. İşte bana aslında böyle söylemişti, böyle olmadı gibisinden şekil, şey şikayetçi olabiliyorlar. Memnun kalmayabiliyorlar. Zaten bu durumu önleyebilmek için de Almancanızın iyi olması bekleniyor. Yani hospitasyon süreci, B iki Almanca sertifikasının isteniyor olması, klinik tecrübenin ekstradan kazancın olması, çünkü hastayla nasıl iletişime geçeceğinizi biliyorsunuz klinik deneyiminiz varsa. Bunlar önemli yer kaplıyor. Sonrasında on iki gibi e, ya da on iki buçuk gibi öğle arası veriyorum. Çok on beş dakikalık ya da yarım saatlik bir süre. Sonra gelip labor değerlerine bakıyorum. E, orderları zaten vizit sırasında yazıyorum. Sadece bir e, sorunum oluyorsa, acilse telefonla arayıp şefe soruyorum ya da uzmanıma soruyorum. Kim varsa o sırada benim hani hemen ulaşabileceğim. E, ya da işte labor değerlerinden sonra bu işlemi yapıyorum. Labor gelip kontrol ettikten sonra labor değerlerini kısaca e, kurve denilen o e, küçük kağıtçıklar <laughs> var. Hasta bilgilerinin işte ilaçlarının olduğu bütün e, e, ateşi var mı yok mu de, vital değerlerinin yer aldığı.
Ee, oraya yazıyorum kısa notta işte hangileri düşmüş, artmışsa ki bir sonraki gün ya da benden sonra gelecek kişi oradan baksın ve görsün, vizit sırasında sorun yaşamasın. Çünkü her hastanede bilgisayar, dijital bir sistem yok. Benim hastanem bu konuda eski bir hastane. Sonrasında saat iki gibi e, şey yapıyorum, uzmanımla beraber kısa bir görüşme yapıyorum. Diyorum ki işte bu hastada bu oldu, bu değerler çıktı. O yüzden bir şey yapmayı düşünmüyorum ya da şunu yapmayı düşünüyorum. Siz ne önerirsiniz? Doğru olur mu, olmaz mı? Hani hem bu süreçte konuyu tartışabiliyorsunuz, hem öğrenebiliyorsunuz, hem de yanlışlarınız varsa düzeltebiliyorsunuz, hem de hem dilinizi <laughs> geliştirebiliyorsunuz yani. Ee, güzel bir süreç oluyor. Saat üç gibi de yani o, uzmanın bana vermiş olduğu görevleri yerine getirip ikiden sonra o üç arasında e, üç gibi de şeye gidiyorum. Yani öğleden sonraki toplantıya gidiyorum. dört gibi bitiyor. Geriye kalan yarım saat içerisinde e, briefleri yazmaya çalışıyorum. Hani bir sonraki günün ya da iki gün sonraki şeyin mektuplarını yazmaya başlıyorum. Bazen bu uzun sürebiliyor. O yüzden on yedide çıktığım oluyor. Çünkü toplantı birazcık uzun sürüyor, öğleden sonraki toplantı şefle oluyor ve diğer servisteki kişilerle beraber oluyor. Konu tartışıyoruz. Tanımadığım hastaları da öğrenmiş oluyorum o süreçte. Ee, ve gün içerisinde ben ne yaptıysam onu da anlatıyorum. Herhangi bir şefin order'ı varsa eğer onu yapıyorum sonrasında. O yüzden mektup yazmam birazcık zamana yayılabiliyor, yani uzun sürebiliyor. Günüm bu şekilde geçiyor. <laughs> Biraz uzun olmuş olabilir ama biraz detay verdim. <laughs>
Güzel oldu. Mezun olmuş ya da olacak hekimlere ne önerirsiniz? Şimdiden başvurularını kolaylaştıracak ne yapsınlar?
Yani başta dil, yani başvurularını kolaylaştıracak en önemli şeylerden birisi dil ve güzel bir başvuru mektubu. Ee, ben mesela başvuru mektuplarımı çok iyi hazırlayamıyordum ama yapa yapa çok güzel bir hale getirebildim artık. Deneme yanılma yöntemiyleydi. Dilde de şöyle bir şey var. Başvuruyu yolladınız. Türkiye'desiniz ya da Almanya'dasınız ama size bir cevap gelmedi. İki gün oldu. Ee, dilinizin iyi olduğunu gösterebilmek için telefonla arayıp iletişime geçebilirsiniz. Bu çok güzel bir detay içerebiliyor mesela. Ya da yakınlardaysanız gidip bizzat görüşebilirsiniz. Evraklarınızı elinize alıp başvuru mektubunuzu ben sizin bu işinize <laughs> talibim <laughs> diyebilirsiniz. O zaman karşılıklı görüşmede yani e, hem özgüveninizi karşı tarafa göstermiş oluyorsunuz hem de dilinizi onlara kanıtlamış oluyorsunuz.
Yani ilk önereceğim şey dili e, halletmeleri olacak. Ve bu süreç içerisinde olabildiğince başvuru mektupları hazırlasınlar. Başvursunlar, staj olsun, hospitant olsun, praktikant olsun, famulant olsun. Yani isimleri her şekilde e, Almanlar bir yere koyabiliyorlar. Fark etmiyor. E, başvuru yapsınlar. Önerim bu. Ama üniversite sürecindeyse, olabiliyorsa eğer Erasmus yapabiliyorlarsa Erasmus yapabilirler. Yazları boşlarsa eğer mesela diyelim ki e, bir aylık bir süreçleri var. Bir ay içerisinde bir hastanede yaz stajı ayarlayabilirler. Yaz stajı yaparlarsa belki çok daha güzel bir etki alabilirler. Ya da dil kursu için kısa süreli e, dil kursuna gelebilirler ve burada benim yapmış olduğum bir şey var. Onu da önereyim. Ben dil kursu sürecinde kolay, yani Türklerle çok görüşmedim. En çok Almanya'da Türklerle görüştüğüm süreç şu <laughs> anki süre. Gerçekten korona sürecinden sonra. Ee, ve dilimi çok olumsuz etkilediğini de fark ediyorum. Ee, ama iki aylık dil kursuna geldiğimde ben hiç yerimde durmadım. Ee, kursun ayarlamış olduğu e, akşam e, şeyleri vardı. Stammtisch diyorlar burada. Ee, akşam aktiviteleri vardı. Kurstan sonra gidiyorsunuz, orada insanlarla tanışıp işte dilinizi geliştirip konuşuyorsunuz ve olursa bir organizasyon düzenliyorsunuz hafta sonu ya da hafta içi. E, o organizasyonu gerçekleştiriyorsunuz ve bu süreç içerisinde hep Almanca konuşuyorsunuz. Benim en çok yaptığım şey buydu. İngilizce bile konuşmuyordum. Bütün her şeyi Almanca konuşuyordum. Birisi bana İngilizce geldiğinde ben buraya Almanca öğrenmeye geldim. O yüzden Almanca konuşursak çok sevinirim diye kibarca karşı tarafa bu şekilde uyarıyordum. Yani böyle bir şey yapılabilir. Ama Türkiye'delerse eğer, en çok önerdiğim şey e, dinleme, yani radyo üzerinden e, kendini hitap eden, bana mesela en çok hitap eden şey şarkılar oluyordu ve e, Almanların bazı kanalları var. Online artık aplikasyonlarla Alman e, kanallarına da ulaşabiliyoruz. Almanların kanalları var. Orada e, tiyatro yapıyorlar mesela. Sesli tiyatro. Sesli sinema sadece. E, bunları dinleyebilirler. Çok güzel oluyor. Ya da bazı e, kanallarda şey var, hmm, röportajlar var. Kısa süreli on beş dakikalık e, bir tıbbi konuyu tartışıyorlar. E, işte karşı taraf soru soruyor, o cevap veriyor. Ne yapılabilir, bu süreçte ne olur? Aynı e, Fachsprachprüfung'da sorulabilecek, yapılabilecek şeylere benzer bir ilerleyiş ilerliyorlar. Bunlar bana çok yardımcı olmuştu. Ben bunları öneriyorum. Yani olabildiğince kulak doygunluğu olsun, bir şeyler dinlesinler, izlesinler. E, konuşmaya da hani birisi olmayacak muhtemelen. Gerçi online süreçte e, tandem kişiler bulunup online konuşmalar yapılabilir. E, ama şöyle bir şey önerebilirim. Sesli okuma.
Yani bir şeyi, bir konuyu alıyorsunuz, okuyorken e, soruları çözmeyin. O an içinizden geldi, sesle okuyun. Yani o süreçte de aksanınız gelişebiliyor. Kendinizi duyup kendinizi düzeltebiliyorsunuz. Bunları öneriyorum.
Ben soracağım bütün soruları sordum. Teşekkürler Gülbahar yayına katıldığın için. Senin son olarak eklemek istediğin.
Ben teşekkür ederim davetin için. Umarım e, güzel olmuştur, kısa ve özet olmuştur. Bazen e, uzun tutabiliyorum bazı şeyleri.
<chuckles>
Çok detay değil, içerdiği için, geniş kapsamlı bir konu olduğu için e, kusuruma bakmayın. <laughs>
Çok teşekkür ederim katıldığın için, verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.